Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Clash Royale'in yeni bölümüyle beraberiz ve bu bölümümüzde 20.000 özelde finale kalan Egemen ve Furkan arkadaşımızın savaşlarıyla beraberiz. Bu savaşları şimdi arka arkaya vereceğim arkadaşlar. Sonuçları göstermeden keserekten videoları vereceğim ve sonucunda da kazanan arkadaşımıza 20.000 özel için 50 TL'lik hediye kartımızı vereceğiz ve ilk savaşımıza haydi bismillah diyelim başlayalım arkadaşlar. Şimdi ikisi de 4. arenada ve yaklaşık olarak 1250 kupa civarlarında, 1250-1300 kupa civarlarında asker seviyeleri benzer iki arkadaşımız savaşıyor ve iki denk arkadaşımızın denk gelmesi beni gerçekten çok mutlu etti arkadaşlar. O yüzden çok bir sıkıntı olmayacak, yani çok aralarında fark olmayacak. Zaten turnuva modunda pek fark olmuyordu arkadaşlar. Onu belirteyim. Yani zaten en fazla 8. seviye Kral Kulesi oluyordu. 6. seviye şey oluyordu. Pardon, 3. seviye destansı kart oluyordu en fazla. Gibi şeyler var, böyle bir standartlaşma. Ama yine de denk arkadaşların gelmesi çok iyi oldu. Şimdi gördüğünüz gibi iki kolu saldıran Furkan arkadaşımıza karşılık sol taraftan öfke büyüsünü attı Prens'in, ama Prens'in çok hızlı bir şekilde iskelet ordusuyla halletti Egemen. Şimdi o iki koldan saldırmaya başlıyor. Pek hamlesi yok gibi görünür derken oku attı sağ taraftaki iskelet ordusuna kendisine göre. Kırmızı tarafa göre, kırmızı taraf için sol tarafta birazcık hasar aldı. Ve Furkan'ın sol tacı 1600'e kadar ve sağ tacı da 1900'e kadar düşmüş oldu. Şimdi bakalım savaşımız nasıl <clears throat> ilerleyecek. Furkan şimdi dev koymayı planlıyor sanır isem. Bakalım. Egemen hamle bekliyor ve evet, Furkan hamlesini yaptıktan sonra Egemen de şimdi barbarlarını bekletiyor ve ters taraftan akabinde salıyor, gönderiyor ve bombacısını arkasına bırakıyor Furkan. İskeletlerini de yerleştirdi Egemen barbarların desteklemesi için. Bombacısını devinin arkasına değil de barbarların geliş yoluna göre bırakıyor. Sağ taraftan saldırmaya devam ediyor Furkan. Bu sefer Valkür ve iskelet ordusunda kullanacak sanırsam. Evet. Orayı çok güzel bir şekilde counterlamak için. Egemen bu arada sağ tarafın canını bayağı bir düşürdü arkadaşlar. 600-500 kadar düşürdü. 400'e kadar düşürdü. Şimdi okları var. İki tarafta okları kullanaraktan saldırıları temizliyor ve Egemen'in Valkür'ü de kuleye yaklaşmadan Mortingen Streise öldü. <clears throat> Şimdi Furkan şu an birazcık sıkıntıda gibi görünüyor. 362'ye kadar düştü. Kendine göre sol tacı. Egemen bakalım oradan mı salacak? Furkan direkt orta taraftan devini bıraktıktan sonra ardına bakalım neler yerleştirecek. Şimdi goblinlerin hepsini yerleştirdi. Barbarlarla karşılık vermeye çalışıyor Egemen. Valkür'ünü attı Egemen. Şimdi orada Egemen temizliği yaptıktan sonra kuleye yetişemeden çok hızlı bir şekilde yok etti. Egemen hata geçiyor. Şimdi bombacıyı da kullanaraktan bakalım saldırısını devam ettirmeye, savunmayı devam ettirmeye çalışıyor Furkan. Furkan şu an saldırıyı güzel bir şekilde savuşturmuş oldu. Gerçekten çekişmeli geçen savaşlar oldu arkadaşlar. Bunun size tiyosunu vereyim.
Şimdi sağ taraftan gelen birliklere karşı yine iskelet ordusunu kullandı. Sol taraftan Egemen'in saldırısına karşı da bu sefer goblinleri kullandı Furkan arkadaşımız. Bakalım sağ taraftan Egemen savunmasını yapmış. Furkan çok oradan verim alamamış. Şimdi Egemen o taraftan sağlam gelmeye başladı ve okları da kullanmasının etkisiyle kulenin canı 176'ya kadar düştü. Bakalım Egemen oraya alabilmiş mi? Bir vuruş hakkı var ve ucu ucuna orayı almış. Gerçekten tamamen ucu ucuna almış. Gerçekten güzel saldırı arkadaşlar. Furkan arkadaşımız güzel bir şekilde saldırmış. Egemen arkadaşımız iyi bir şekilde saldırmış. Bir milimlik reaksiyonlar sonucu belirlemiş diyebiliriz. Gerçekten çok zevkli bir savaştı. İki arkadaşımızı da tebrik ediyoruz ve şimdi ikinci savaşımıza dönelim arkadaşlar. İkinci savaşımızda görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, ikinci bölümle beraberiz. Yani ikinci videoyla beraberiz. Ben şöyle ilk videoda şunu söylemeyi unuttum arkadaşlar. İlk saldırıda. Sordum arkadaşlara 1 mi olsun 3 mü olsun hangisini istersiniz diye. Bir saldırı mı olsun 3 saldırı mı olsun, yani 3 saldırının sonunda 2 olan kazanacak. Yani işte birinci saldırı yapacaksınız, ikinci yapacaksınız. İkinci saldırıda 1'e 1 olursa üçüncü saldırıya gideceğiz gibisinden mi istersiniz yoksa bir saldırı yapalım kazanan bitirsin gibisinden mi istersiniz diye sormuştum. Zaten siz de yorumlarda söylemiştiniz. 3 dediler. Biz de 3 saldırı yaptık. Birinci saldırımızı Egemen isimli arkadaşımız kazanmıştı. İkinci saldırımızda bakalım kim kazanacak. Bu arada Egemen isimli arkadaşımızın tarafından olaya bakıyoruz. Çünkü Egemen arkadaşımız davet atıyor. Furkan arkadaşımız kabul ediyor ve böyle savaş yapılıyor. Onu söyleyelim bakalım. Şimdi savaşımız ne duruma gelecek? İlk savaşımızı Egemen arkadaşımız küçük bir farkla kazandığını dile getirmekte fayda görüyorum. Sizin de takdiriniz bu yönde olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü gerçekten kıran kırana geçmişti. Bakalım oralarda pek bir değişiklik yok sanırsam, çok dikkat etmedim ben. Şimdi iki taraflı saldırmayı tercih etti Furkan arkadaşımız. Sol taraftaki prensi çok güzel bir şekilde counterladı Egemen ve yani kendisine göre sağ taraftaki Furkan'a göre sol taraftaki yeri counterladıktan sonra devi de güzel bir şekilde counterladı ve saldırı savunma durumundan şimdi saldırı durumuna doğru geçmeye çalışıyor. Ve Furkan sadece önüne iki tane goblin ya 3 tane goblin koyaraktan yani önüne koyduğu için birazcık yanlış bir hamle yaptı ve çok hızlı bir şekilde Orancan'ı zaten barbarların ne kadar iyi vurduğunu ve prensin ne kadar iyi vurduğunu da çok iyi biliyorsunuz arkadaşlar ve kulesini çok hızlı bir şekilde aldı. Şimdi Furkan için sıkıntılı zaman başlayacak. Kaybederse eğer Egemen kazanmış olacak ve 50 TL'lik hediye kartını kazanmış olacak. Ama ben dediğim gibi eşit arkadaşların çıkmasına gerçekten çok sevindim. 3 taça mı gidiyor acaba? Bunun spoilerını vermek istemiyorum. Vermiyorum zaten de. 3 taca mı gidecek? Bakalım hep beraber görelim. Savaşın sonunda zaten sonucu hep beraber görmüş olacağız. Şu an Egemen avantaj durumda, bu savaşı kazanırsa ödülü kazanmış olacak Furkan arkadaşımız. Bakalım geri dönüş yapabilecek mi zaten buradan. Bir geri dönüş olsa gerçekten çok efsanevi bir savaş olmuş olur. 20.000'e özel gerçekten çok güzel olur. Bakalım. <clears throat> Şimdi iki tarafta da prens var. Bir Egemen arkadaş prensini attı. Furkan arkadaşım da prensini attı ama Egemen'in 2x vurmasından dolayı çok hızlı bir şekilde canı yok olduktan sonra bir öfke büyüsü geldi ama Furkan arkadaşımız çok hızlı bir şekilde Kral Kulesi'nde yardımıyla onu yok ettikten sonra Valkür'le çok güzel bir hamle yaptı Egemen. Ve Valkür'ün etkisini burada görüyorsunuz arkadaşlar. Gerçekten çok başarılı işler yapıyor. Canı düşük toplu birimlere çok başarılı oluyor. Bakalım barbarlar gidiyor. Yani Egemen 3 taç alacağım diye zorluyor. İlla 3 taç alacağım diye uğraşıyor. Oranın canında arkadaşlar gördüğünüz gibi 1000'e kadar düşürdü. Şimdi bakalım oklarının yardımıyla da Furkan'ın minion sürüsü gitti. Hemen orada bir prens VS'si görüyoruz arkadaşlar. Bombacı da orada kendi prensine yardım etmeye çalışıyor. Arkadan gelen goblinler Egemen'e yardım ediyor ve iki tarafta prenslerini kaybediyor. Ama oradan bombacı canlı çıkıyor. Sol taraftan Furkan kendisine göre sol taraftan devin ardına birkaç tane de goblini gönderdikten sonra dev orada iskeletlerin çemberine giriyor. Bakalım 2-3 tane vurduktan sonra 1500'e kadar düştü sol tarafın canı ve yine dal kavukların yardımıyla, minionların yardımıyla Egemen orayı Furkan orayı savunmaya başlıyor. 800 canı kaldı, sol kuleye doğru zorlamaya çalışıyor Egemen ve bir öfke büyüsü geldi. Barbarlar orada gerçekten çok sıkıntı yapıyor. Barbarlar hızlı bir şekilde prensi aldı. Yukarı tarafta Furkan da Egemen'in prensini aldı. Son 6 saniye, bakalım durum ne olacak? Son 4, 3, 2 ve Egemen arkadaşımız savaşı kazanaraktan 3 taca çok yaklaşaraktan 2 galibiyet elde ediyor ve bu iki galibiyetin sonunda Egemen arkadaşımız 50 TL ödülü kazanıyor. Dediğim gibi arkadaşlar çok yakın kişilerin gelmesi gerçekten beni mutlu etti. Gayet yeterli ve başarılı bir savaş olduğunu düşünüyorum. 20.000 özel gerçekten güzel bir savaş oldu. Egemen ve Furkan arkadaşımızı tebrik ediyorum. Kazanan Egemen arkadaşımızla iletişime geçip de ona ödülünü tabii ki de takdim edeceğiz. Böyle arkadaşlar, katılan herkese çok teşekkür ederim. 20.000 için gerçekten şu an çok yine tekrardan teşekkür ediyorum. Şu an 25.000'e doğru yol alıyoruz. İyi ki varsınız arkadaşlar. Katıldığınız için, desteklediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hepinize iyi günler. Bay bay.